Evet. Eda Nur muhtarıma da kuvvetli bir alkış istiyoruz.
Eda Nur Akbaş, Gürlevi Köyü muhtarıyım. Bu sene seçildim. Görev süren bir 7 ay oldu sanırım. Evet.
Yaşadığınız zorluklar var mı? Hani bir kadın olarak.
Yaşadığım zorluklar aslında hiçbir zorluk yaşamadım şu ana kadar. Tam tersi hep kolaylık sağlandı. İl özel idarede olsun, valilikte olsun, başka yerlerde olsun. Tam tersi kadın olduğum için, genç olduğum için zorluk çıkarmadılar. Tam tersi işlerimi halletmeye öncelik verdiler, kolaylık sağladılar. Teşekkür ederim. Hani muhtarlık deyince sanki erkek işiymiş gibi hep algılanıyor ama öyle bir şey yok. Rahat, şu ana kadar hiçbir sorun yaşamadım. Umarım bundan sonra da yaşamam. Güzel gidiyor. Yani 7 aydır hiçbir sorun yaşamadım. İşlerimi güzelce hallediyorum. Sağ olsunlar destekliyorlar. Destekleyenlerin yanında desteklemeyenler de var. Canları sağ olsun ama ben bir şekilde hallediyorum. Güzel oluyor.
Peki mesela köyünüzde ne gibi sıkıntılar oldu veya bunları hangilerini yansıtabildiniz?
Köy olduğu için yani köprü olsun, su olsun, sulama olsun tarım için, dere kenarları olsun. Bunlar hep bizim için sorun. Yağmur yağar, dere gelir tıkanır. Ben bunun açılmasını, temizlenmesini sağlarım. Yolumuz bozulur, ben yolu yapmaya çalışırım. Bir de bizim köyümüz şelale gibi turistik bir bölgede olduğu için daha da çok özverili çalışmaya çalışıyorum. Yani yapıyorum, elimden geldiğince bir şeyleri halletmeye çalışıyorum ve yapıyorum. Üstesinden de geliyorum.
Peki kadın muhtar adaylarına herhangi bir tavsiyeleriniz var mı? Veya bu muhtar olabilirler mi? Onun için neler söylemek istersiniz?
Kadın sanki erkek işiymiş gibi ama öyle bir şey yok. Tam tersi kadın olduğumuz için öncelik sağlanıyor. İşlerimiz daha da kolay bir şekilde hallediliyor. O yüzden korkmasınlar ve yapsınlar, girsinler. Kadın muhtarları da görmeyi daha çok istiyoruz.